Öyle de şöyle bir şey var. Yani sen o futbolu para kazanmak için oynuyorsan bir gün sakatlanırsın.
Evet, mutlaka.
Yani bir gün fark edilirsin ya da bir gün artık o motivasyonu sağlayamadığın zaman gol atamaz olursun ve terk edilirsin. Kulüpler seni terk eder. Onu hem yapıyor hem de seviyor olmak lazım. Çünkü o zaman hem konsantrasyonunla hem çalışmanla, şevkinle, hızınla.
Başarı elde.
Mesela siz kendi hayatınızdan bakın. Geçmişe doğru bakın. Yani noktalar arkaya doğru birleştirildi demiş Steve Jobs. Böyle gerçekten kendi performansınızın üstüne çıktığınız şeyler var mı? Konumlar, uygulamalar, hani piknik olabilir bu. Daha önce aldığım bir kurs olabilir bu. Okulda yaptığım bir ders olur. Mesela benim oğlum mesela matematiği çok seviyor ama şeyi hiç sevmiyor, kimyayı hiç sevmiyor. Oturuyor matematik çalışıyor, kimyayı da zorla, silah zoruyla çalışıyor.
Evet, aslında yapamayacağından değil ama sevmiyor. Yani ya da severek yaptığımız işlerde daha başarılı oluyoruz.
Sevmiyor, evet sevmiyor. Kesinlikle.
Severek yaparsak hem çalışmamış oluruz gerçekten.
Zamanın da nasıl geçtiğini anlamıyorsun.
Tabii.
Tabii çünkü zaten severek yaptığınız bir şey.
Hı hı.
Onu yapmasanız da yani onu para kazanmak için değil, sevdiğiniz için.
Zaten sevdiğiniz bir işle uğraşırken insan hiç zamanın bile nasıl geçtiğini anlamıyor.
Evet, evet, evet.
Yani çünkü kendinizi kaptırıyorsunuz.
Tabii,
Aldığınız cihazlarda bile Oğuz Bey'in dediği gibi o şeyle oynarken bir bakıyorsunuz ki bütün gece bitiyor mesela.
Evet.
tabii.
Kısaca dipnot olarak vereyim ben arkadaşlar. Sevgilinizi sevin. Sevdiğiniz için hediye alın.
Yani.
Hediye almış olmak için ya da onu kandırmak, kendinizi kandırmak için almayın.
Evet.
Bir papatyadan kastettiğimiz de budur. Bunların hepsini simge olarak düşünün.
Evet.
Yani sevgilinizi sevmiyorsanız, ona istiyorsanız araba alın. 3 gün sonra zaten ortaya çıkacaktır o.
Evet. Şimdi teknoloji bültenimiz var. Teknoloji bülteninden sonra tekrar konuşmalarımıza devam edeceğiz.
Radyo Halikarnas, teknoloji sponsoru Bosis, teknoloji bültenini sunar.
SMS tehlikesi büyüyor. Amerika'da otomobil kullanırken mesajlaşma oranı 2010'da tehlikeli biçimde arttı. Dünya genelinde cep telefonuyla mesajlaşma bazen hastalık haline gelirken Amerika'da devletin yaptığı bir araştırma 2010 yılında otomobilde mesajlaşmanın %50 arttığını ortaya koydu. Araştırmaya göre Amerika genelinde 2009'da 1000 kişiden 6'sı araç kullanırken mesajlaşırken bu oran 2010'da binde 9'a çıktı.
Google'ın tableti 6 ay içinde çıkacak. Akıllı telefon ve tablet bilgisayarlar için ürettiği Android işletim sistemiyle Apple'ın pazar liderliğine darbe vuran Google, geçen yıl çıkardığı Nexus akıllı telefondan sonra bu kez Nexus tabletle karşımıza çıkacak. Google, Motorola Mobility'yi satın alarak tablet ve akıllı telefon pazarının donanım tarafında da var olmaya başlamıştı. Bu bir Google tabletin ortaya çıkabileceği yorumlarına yol açsa da bir kesim bunun riskli olabileceği, özel Android kullanım anlaşması yapılan bazı üretici firmaları itebileceği görüşünde.
Radyo Halikarnas, teknoloji sponsoru Bosis Teknoloji Bültenini sundu.
Teknolojide son gelişmeleri takip etmek isteyenler için Radyo Halikarnas'ta Teknoloji Bülteni her gün saat 10.30 ve 16.30'da.
Bu aşk bizi nereye kadar savurursa o kadar acıtacak canımızı, ama olsun, daldır elini göğsüme, al kalbimi, bul damarımı, bas ilacı, dindir acımı. Çok mutluyum şu anda, ellerim vücudunda, umurumda değil artık dünya. Son defaymış gibi kaybederken kendimi en ucuz şaraplarda. Son defaymış gibi kaybederken kendimi sırılsıklam vücudunda. Eğildim, öptüm dudaklarından, saç telin vücudumdan küvete aktığında, Deyim içimdesin anladım. Aşk kanımda, kasıklarımda. Çok mutluyum şu anda. Ellerim vücudunda, umurumda değil artık dünya. Son defaymış gibi kaybederken kendimi en ucuz şaraplarda. Son defaymış gibi kaybederken kendimi sırılsıklam vücudunda. Güneşteyim, eriyor bal mumum. Sapır sapır dökük kanatlarım. Aksın bacaklarından oluk oluk. Milyonlarca doğmayacak çocuklarım. Son defaymış gibi kaybederken kendimi en ucuz şaraplarda. Son defaymış gibi kaybederken kendimi sırılsıklam vücudunda. Son defaymış gibi kaybederken kendimi sırılsıklam vücudunda. Son defaymış gibi kaybederken kendimi sırılsıklam vücudunda.
Reklamlar.
14 Şubat Sevgililer Günü'nde Delphi Şamata Bar'da canlı müzik eşliğinde Levent Akın'ın unutulmaz aşk nameleriyle 60-70'ler ve 80'lerin unutulmaz aşk şarkılarıyla romantik bir geceye tüm sevenleri bekliyoruz. Gönül çorbası, sevgi böreği, kalpli tavuk, aşk pastası, yerli içki 39.90 lira. Konaklamalı 99.90 lira. Delphi rezervasyon 0549 316 40 85 0530 409 39 14.
Bodrum Beauty Center'dan lazer epilasyonda kış kampanyası. Bizden fiyat almadan lazer epilasyona başlamayın. Yazın oluşan lekeler ve kırışıklıkların tedavisini şimdi yaptırın. Kimyasal peeling, cilt ve vücut bakımı, PRP, mezoterapi Bodrum Beauty Center'da. Bodrum Beauty Center Gündoğan'da. Telefon 387 99 96.
Güzelliğinizi şansa bırakmayın.
Turkcell'den standart telefon fiyatına her şey dahil akıllı telefon T11. 3 ay boyunca her ay her yöne 250 dakika konuşma, 250 MB internet ve mobil TV ücretsiz. T11 Bosis mağazalarında World'e özel 12 taksitle sadece 389 lira. Bosis 316 0 532.
Reklamları dinlediniz. Radyo Halikarnas'ta yayınlanmasını istediğiniz reklamlarınız için telefon 316 52 00.
İş yerinizde, evinizde ya da herhangi bir yaşam alanında yaktığınız sadece sigara olmayacak. Sigara içmediği halde sigara dumanına maruz kalan kişilerde kalp krizi geçirme riski %30 daha fazladır. Sigaranı da beni de yakma. Haklarınızı öğrenmek için Yeşilay Bilgilendirme Hattı'nı arayabilirsiniz. 0212 444 10 16 www.benideyakma.com.
Evet, Bosis Teknik Servis elemanlarının hazırladığı 105.8 Halikarnas FM'de sohbetimize devam ediyoruz. Oğuz Bey, gene size geleceğim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Bugün size <laughs> takıldık ama
Bilseydim hazırlık yapardım.
bu hazırlıksız haliniz mi?
Bu hazırlıksız halim.
Bir de hazırlıklı halinizi görmek lazım o zaman.
Kısmet. Kısmetse olur.
Hı hı. Bosis'in zannedersem bir kampanyası var değil mi Burcu Hanım?
Evet, Bosis Sevgililer Günü'nü de unutmadı. 14 Şubat Sevgililer Günü için Bosis'in sevgililere özel alışveriş yapanlara, sevgililere Elif Şafak'ın Aşk Romanı adlı kitabını veriyoruz. Bütün sevgililere duyurulur.
Güzel bir hediye bence.
Evet, bence de güzel bir hediye.
Herkesin alıp okuması gereken bir roman. Gerçekten güzel.
Aşk.
Oğuz Bey, siz okudunuz galiba kitabı.
Kitabı okudum, evet. Sonradan pembe bir kitap bu.
Erkekler de çok okumak istiyorlarmış ama pembe kitabı ellerinde tutup okuyamadıkları için yayın evi bir de siyahına bastı.
Hmm. Hmm.
Erkekler için.
Evet.
Erkeklere özel. Fakat bizdeki pembe.
Bizdeki pembe.
Yani baylar, bayanlara yapacağınız hediyeleri hediye telefonlarınıza güzel bir şey olabilir, jest olabilir.
Bosis Teknik Servis'in yapmış olduğu yeni bir çalışma var zannedersem. Bu garanti dışı cihazlar için bir garantili sistem getirmeye çalışıyoruz ama
Servis hizmetleriyle ilgili bir çalışma bu.
servis hizmetleriyle ilgili.
Evet. Henüz tam oturmadı ama fikir olarak paylaşalım. Eğer fikirlerini arkadaşlarımız da dinleyenlerimiz de bizimle Facebook'tan paylaşırlarsa garantinden çıkmış olan cihazlarla ilgili ya da garantideki cihazlarla ilgili hem eğitim hem teknik destek hem de arıza durumundaki bakım ve servis işlemlerini yapılabilmesi için bir anlaşma gibi bir şey düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Hani bir cep telefonu için böyle bir şey yapılır mı? Evet, 100 liralık Nokia 11.0 için yapılmaz.
Evet.
O arızalandığı zaman atılır, yenisi alınır ama bugün smartphone'lar çok gelişti. Hemen hemen herkesin elinde dokunmatik, internete bağlanabilen, Facebook'a girebilen, mail alıp verebilen, hatta bilgisayar sistemlerine bile girip oradan belli bilgileri, belirlenmiş bilgileri alabilen büyük cihazlar var. Ve bu cihazlar ucuz değil.
Evet.
En temizi 1-1,5 milyon.
Yani yeni
Milyon bin.
1000 lira.
parayla 1500 lira.
Ha pardon ya.
1000 lira.
Ne kadar eski olduğumu anlayın yani.
Evet.
1000-1500 TL.
Bin. Böyle bir cihaz için arıza durumunda ya da bu cihazı gerçekten verimli kullanabilmek adına, belli eğitimleri ya da bilgileri alabilmek adına böyle bir sistem yapılabilirmiş gibi düşünüyor. Ben mesela bu konuya bu kadar vakıf olmasaydım bir iPhone'u nasıl kullanılacağını mutlaka öğrenmek isterdim.
Evet. İşte yani bu çalışmanın amacı da birazcık sadece tamir değil, bakım değil.
Tabii ki, tabii ki.
İnsanlara bilmediği telefonları, kullanamadığı araçları daha verimli kullanabilmek için bir fırsat aslında. Bu işle genelde bizim teknik servisimizde Aykut Bey çok fazla ilgileniyor.
Hı hı.
<laughs> Daha çok müşterilerimiz onu <laughs> meşgul ediyorlar ama.
Bu nasıl bir şey biliyor musunuz aslında? Ben bundan seneler önce Microsoft'un Office eğitimine katıldım. Sertifikasyon eğitimine. Hani Excel'i çok iyi kullanırım. İşte Outlook kullanırım falan. Word'u de kullanıyorum. Yazı yazıyorum yani. Eminim ki birçok dinleyicim de bunların hepsini kullanıyordur.
Evet.